Anxiety, keep on trying me. Feel it quietly, trying to silence me. Yeah. Anxiety, get off of me. Somebody's watching me.
Hello?
It's my anxiety.
Dre.
Doyar karnım her gün o işinde aşında. Oynar yarim karşıma oynar saçı başıyla. Oynat yarim zıplar kalbim havli canıyla. Hayli heyecanlıydım sanki benim canım ağzımdaydı. Sanki bir başyapıt durup durur karşımda. Dandik gelir bütün sanatlar hep onun yanında. Yarış içindeyken çevredeki diğer kadınlar her zaman kazanan olurdu o sonunda.
Öyle girer bir ikileme sirenle direnme, karşıma geçince bilenme, iğrendim senden bir iğne bir tendon. Sonuncu sezonda ben Marlon Brandon. Sendeki random, bendeki phantom, bendeki aşığı kapatamaz kondom. Baştan ve sondan benim kalbim taştan, çehreyle zirveye gideceğiz yavaştan. Aşağılık alışık, karılarda yalışık, geleceğim karanlık aydınlatamaz ışık. Giyindiklerimiz çık, gacılarımız açık, kafalarımız kaçık, tabi sırılsıklam aşık. Bu gece dağılıyoruz aldığın maaşı, bir de satarsak kâr, kaldırırlar naaşı. Bu gece de yatamam, ağrıdı başım, beni bir göz gibi düşün, çehrede kaşım.
Anxiety, keep on trying me. Feel it quietly, trying to silence me. Yeah. Anxiety, get off of me. Somebody's watching me. It's my anxiety.
Karı dedi biraz daha yavaş ama olmaz dedim bebek hadi gel gel yamacıma. O piti piti denk geldi sarışına. Meydan okuyorum bu gece Airbus pilotuna. Heyecanı vuruyor tabii suratına. Gitgide hayran kalıyor suratıma. Her defasında düşüyor kucağıma. Hastayım teninin o sıcağına. Farklı kalbimin ritimleri attı. Sanki daha önce atmamış gibi. Sanki yeniden doğmuşum gibi. Ellerinde hayat buldu bedeni. Bir gece daha senin olabilirim. Ansızın gözlerimi yumabilirim.